Nasıl ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin bütün delilleriyle Kur'an-ı Kerim'in hak kelam ve Allah'ın sözü olduğuna delildir. Zira madem peygamberdir, elbette yalan söylemez ve Allah'a iftira edemez. Ve madem yalan söylemez ve iftira edemez, elbette Allah'ın kelamıdır dediği ferman Allah'ın sözü olacak. Aynen bunun gibi Kur'an-ı Kerim de bütün mucizeleriyle ve Allah'ın kelamı olduğunu ispat eden bütün delilleriyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın peygamberi olduğunu ispat eder. Zira Allah'ın kitabını ancak Allah'ın peygamberi tebliğ eder. O halde şöyle bir söz söylesek: Kur'an Allah'ın kelamıdır. Zira Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem birçok mucize göstermiştir. Yani Kur'an'ın hak kelam olduğuna Peygamberimizin mucizelerini delil yapsak, bu son derece doğrudur. Zira madem mucize göstermiştir, o halde Allah'ın peygamberidir. Ve madem peygamberdir, elbette elindeki kitap da Allah'ın kitabı olmalı. Başka bir şey olamaz. Aynen bunun gibi şöyle bir söz daha söylesek: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir. Zira Kur'an'ın misli bir kitap getirilememiştir. Kur'an'ın geçmişten ve gelecekten verdiği haberler doğru çıkmış, tarih ve arkeoloji bu haberlerin doğruluğunu tasdik etmiştir. Yine Kur'an bundan 1400 sene önce birçok bilimsel gerçeği haber vermiş, bu haberlerin doğruluğu bu asırda bizzat bilim adamları tarafından tasdik edilmiştir.
En inatçı düşmanları dahi Kur'an'ın ifadesine hayran olmuştur. Düşmanları dahi onun güzelliğini kabul etmiştir. Kur'an hem şahsi, hem siyasi, hem de sosyal alanda birçok inkılaplar yapmış ve bu inkılaplar sosyologları hayrette bırakmıştır. Kur'an'ın koymuş olduğu hükümlerin hakkaniyeti hukukçular tarafından da tasdik edilmiştir. Yani bizler Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu ispat eden delilleri Efendimizin peygamberliğine delil yapsak bu söz de önceki söz gibi doğrudur. Zira madem Kur'an saydığımız ve sayamadığımız delillerin tasdikiyle Allah'ın kelamıdır, elbette onu tebliğ eden zat da Allah'ın Resulü olmalıdır. Zira Allah'ın kitabının onun Resulünden başkasına inmesi mümkün değildir. O halde biz Kur'an'ın hak kelam olduğunu ispat eden yüzlerce delile dayanarak deriz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir. Zira elindeki Kur'an binler delilin tasdikiyle Allah'ın sözüdür. O halde Hazreti Muhammed'in peygamberliğini inkâr edebilmek için ilk önce elindeki fermanın Allah'ın kelamı olduğunu inkâr etmek ve onun bir beşer sözü olduğunu kabul etmek gerekir. Bu ise mümkün değildir. Hatta şeytan bile şeytanlıkta 100 derece ileri gitse buna imkân verdiremez. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramaz. Yalnız pek uzaktan baktırmakla aldatmaya ve yıldızı yıldız böceği gibi küçük göstermeye çalışır. Kim Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğu hususunda şüphe ederse Risale-i Nur'a ve risalelerdeki hakikatlerden faydalanılarak hazırlamış olduğumuz Kur'an'a iman eserine müracaat etsin.